Evet, İyi eyvallah. Hayır Nasılsınız? İyiyiz. İyi misiniz? vallahi ne güzel evet. genç sofrası var bu akşam. <laughs> güzel. Siz de genç Teşekkür ederim. Sayılırsınız evet. değil canım. Bak, <laughs> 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 Deniz arkadaş. Nasılsınız? Turgay. Turgay. Batuhan Turgay. Emre Ferdi. Emre'cim emre, emre. memnun oldum. İsminiz? Yalçın. Yalçın. Umarım hepsini sarım aklımda. hizmet istiyor. Onu yapabilmek, yapmak herkese nasip değil. Herkese Bize kısmet oldu. Hakkını A vermek A için çaba gösteriyoruz. A yani şehrin ve ülkenin koşulları e, makul, akılcı değerlendirildiği takdirde en azından şunu görüyorum ki bulunduğu yerin misli misli fazlası bir yerde olacak bir kabiliyete sahip ülkedeyiz, şehirdeyiz. Yani. Yani çok, çok kıymetli yani. Boşuna, bazen boşuna zaman kaybediyoruz. Boşuna didişmeler, boşuna münakaşalar vesaire. Ama aşılacak ben hep diyorum bunların birçoğu Başkanım. toplumsal olgunlaşma. Allah, umut aşılıyorsunuz bir öyle bir şey. Öyle ama ace... niye bak tam tersi ben de buradan umut alıyorum yani. Bu kadar kabiliyetli insanın olduğu yerde biz bunu hak, hak eder miyiz arkadaş ya? Olmaz yani. Hak etmiyoruz yani. Güzel Onun için olacak. olacak. Kesinlikle çok yakın. Çünkü siz varsınız. Yani ben her gittiğim okul, ortam, gençler, çocuklar bazen öyle şaşıyorum ki yani ya, bu çok büyük zenginlik. Bizim insanımız gerçekten çok büyük zenginlik ve çok zeki bir e, nesil de var. Yolunuz açık olsun. Ee, en büyük var. güvence o ya. Yani. En büyük güvence insanı. Yani öyle taşı toprağı altın falan işin hikaye kısmı. İnsan altın yani. İnsanı çok değerli. Ama e, bazen yönetemiyoruz, beceremiyoruz. Eksiklerimiz var. <laughs> aşacağız onları. Hep beraber aşacağız. Allah kabul etsin. Allah Teşekkür, Allah ederiz Allah olsun. Olsun. Teşekkür ederiz sofranız için arkadaşlar. Afiyet olsun. Ben, ben 30 tane yere başvurmuştum birinci sınıf İstanbul'a geldiğimde. Hiçbir yerden bana bu çıkmadı. Genelde adam olay alıyorum, bu adam olayları falan oluyor bu vakıflarda. İlk defa ben İBB'den burs aldım böyle bir konuda. Yani o konuda yani duygulandım yani. Eyvallah kardeşim. Beni tanımıyor. Ben kimse, Yani adaletli bir burs şeyi olduğunu orada gördüm yani. Bak 3 senedir burs veriyoruz. Tamam mı? Allah şahittir. Ekrem İmamoğlu bir kişiye yani bir ki ya şuna burs verin demedim diyemem çünkü. Yani niye diyemem? Bir kural tanımlarım. Yani. En başta dedim arkadaşlar. Öyle bir kural tarifleyeceğiz ki yani sistem buna karar verecek. Senin belgelerin, senin koşulların, başarın, becerin neyse. Var mı bunun şey, sistemi? Var. oh, bitti nokta. Gönülden diyebilirsiniz ki evet hak ettim ve aldım yani.

Be taşır da senin gibi gelinir, oysa gülür. Be taşır da senin gibi gelinir, oysa gülür.